Bebeğim 2 aylık oldu ancak hala belirli bir uyku düzeni yok. Uyurken ağlamaları, sıçrayarak uyanmaları oldukça fazla. Ne yapabilirim diye araştırırken Xenon Smart gece lambalı hava temizleyici ile tanıştım. Bebeğim için aldığımdan dolayı en sevdiğim özelliği gece ve uyku modu olması. Sessiz bir şekilde çalışmasını sağlarken otomatik moda aldığım zaman ise modunu ortama göre kendi ayarlamasıydı. Ayrıca tüm özelliklerini sadece makine üzerindeki panelden değil, kendi uygulamasından da rahatlıkla kullanabiliyorum. HEPA 13 filtresi sayesinde toz, polen, bakterileri filtreleyerek soluduğumuz havayı daha da temiz yapıyor. Hava temizleyici hayatımıza girdiğinden beri bebeğimin uykuları hem gündüz hem de gece daha sağlıklı. Ayrıca farklı renklerde gece lambası odada huzurlu bir atmosfer sağlıyor. Ben en çok bebeklerde melatonin ürettiği ve uyku kalitesini arttırdığı için kırmızı ışığı kullanıyorum. Böylece artık sadece bebeğim değil, ben de huzurlu uyuyorum. Özellikle çocuklu ailelerde kaliteli bir uyku düzeni için mutlaka hava temizleyici ürünleri incelemelisiniz.